Merhaba. Otel...
Yani insanın yaşadığı yeri değiştirmesi hep, hep çok zor geldi bana. Ama o kadar da korkulacak bir şey yokmuş. Mesela şimdiden alıştım buraya.
Hemen.
<laughs> Evet, hemen.
Ben hep buralardaydım. Üniversite bile İzmir'de okudum. Onun dışında hep Foça'daydım.
Peki hiç düşünmedin mi yani? Başka bir şehre ya da başka bir ülkeye gitmeyi?
Düşündüm. Düşünmüştüm. Ama korktum.
Sen de mi?
Evet. Zaten ben böyle büyük kararlar almaktan hep korkarım.
Peki günün birinde büyük bir karar alman gerekirse o zaman ne olacak?
Ben bu gece yaşıyorum. Yarını yarın düşünürüz.
Ben müziği değiştireyim.
Olur.
Şimdi çalacağım bu albüm benim favorilerimden biri. Müthiş bir kayıt. Şimdi bile bu sound'u yakalamak çok zor, biliyor musun? Ama beğenmezsen başka bir şeyler de çalabilirim.
Günaydın.
Kemal?
Ayla. Dur dur, sakin ol.
Ne oldu? <laughs> Ne yaptık biz? Ha?
Sakin ol. Düşündüğün gibi olmadı. Sen orada uyudun, ben de yatağımda uyudum.
Uyudun mu?
Evet.
Ha. Geldiler. Ne yapacağım ben? Herkes görecek.
Tamam Ayla, sakin ol.
Ah, günaydın Cenk'ciğim.
Günaydın.
Ayla nerede?
Ayla Hanım henüz gelmedi.
Aa, evden de çıkmış. Ben erken gelir diye düşündüm buraya.
Yani hiç bilmiyorum ki.
Allah Allah, nerede bu kız ya?
Kemal tamam sen çıkma. Şimdi bir gören olur.
Tamam Ayla, kimse yok.
Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Harika bir peynir buldum. Eminim Muammer Bey'in zeytinlerin yanına çok yakışacak.
Aa Cenk şey diyeceğim. Gül reçeli mi eklesek acaba kahvaltıya? Ne dersin? Sanki çeşit biraz az gibi.
Yani olur tabii, neden olmasın?
Değil mi? Sen ne dersin abla?
Ben bilmem. Kemal Bey'e soralım istersen. Hayır, en kıymetli müşteriniz o ya, o bakımdan dedim.
Tabii sorarız. Ona da sorarız. Herkese sorarız <laughs> yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.